Millet Şarkısı. Çiğnendi. Yeter varlığımız cehr ile kahre. Doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmayı, bulmalıyız derdine çare. Can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşiyiz biz. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak, yaşa, ey sevgili millet, yaşa var ol. Gel kardeşim, annen sana muhtaç. Ona koşmak, koşmak ona, kurtarmak o bibahtı vazifen. Karşında göğüs bağraçık ölgün yatıyor bak. Onsuz yaşamaktansa beraber ölüş ehven. Her an o güzel sineyi hançerliyor iller. İmdadına koşmazsak eğer, mahvı mukarrer. Zulmün topu var, güllesi var, kalası varsa, hakkın da bükülmez kolu, dönmez yüzü vardır. Göz yumma güneşten, ne kadar nuru kararsa, sönmez ebedi her gecenin gündüzü vardır. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak, yaşa, ey sevgili millet, yaşa, var ol. Vaktiyle baban kimseye minnet mi ederdi? Yok. Kalmadı haşa sana zillet pederinden. Dünyada şereftir yaşatan milleti, ferdi. Silkin, şu mezellet tozu uçsun üzerinden. İnsanlığı pamal eden alçaklığı yık, ez. Billah yaşamak yerde sürüklenmeye değmez. Haksızlığın envaını gördük. Bu mu kanun? En gamlı sefaletlere düştük. Bu mu devlet? Devletse de kanunsa da artık yeter olsun. Artık yeter olsun bu deni zulmü cehalet. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol.